Pasliga'da birinci sezon e, playoff mücadelesinin ilk maçında bir tarafta Narman City, diğer tarafta Üsküp F K vardı. Gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu abi. E, güzel bir galibiyet aldınız. Bir üst tura yükseldiniz. Çeyrek finaldesiniz. E, neler söylemek istersin maç hakkında Burak abi?
Ya bugün e, çekişmeli bir maç oldu. Narman City gerçekten başarılı bir takım. Bizi biraz yordular. Büyük ihtimal bundan sonraki maçlarda yorucu olacak. Çünkü çok üst düzey takımlar var. Camiada, futbol camiasından bildiğimiz arkadaşlar da var burada. Yani herkesin ayağına sağlık. İnşallah güzel bir sezon olur. Sakatlıksız, kazasız, belasız bir sezonu bitiririz inşallah.
Bize Üsküp F K ve Narman City'ye teşekkür ederiz. E, Narman City yeni sezonda başarılar. Üsküp F K ise çeyrek finalde başarılar dileriz.
Başarılar dileriz.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.